Kazaya, kadere can iledir inkiyadımız. Hakkımızda Cenab-ı Hak ne takdir etmişse onu seve seve karşılarız. Dişimizi sıkarız irade olarak. İrademize aşkın gelen şeyler karşısında irademizi sonuna kadar kullanır. Ondan gelen her şeyi rıza ile karşılamaya çalışırız. Bu mevzuda ondan gelen şeylere karşı hoşnutluk, menfi yönden ibadet sayılan çok önemli bir husustur. Vesileyi kurbet olur. El verir ki dedikodu etmeyelim, güftügü etmeyelim mevzuda. Zuhura gelir neyse hükmü kader, Hakka tefviz-i umur et, ne elem çek ne keder. O takdir buyurduğuna göre her şeyi mutlaka akıbetinde rıza dadi olanlar için bir hayır vardır. Ayağınıza batan bir diken bile bir sürü günahı alır götürür. Ama ihlasın derecesine, samimiyetin derecesine göre katlanılan şeylere ister bela ve mesaip karşısında, ister ibadet-ü taat külfeti karşısında, isterse daha başka şeyler karşısında sabrın çeşitleri açısından meseleyi düşünebilirsiniz. Günahlara karşı dişini sıkıp sabretme karşısında, isterse günümüzde insanlar bela ve musibetlerin sağanak sağanak yağması karşısında, referans olarak gördükleri rüyalarda az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bu az kaldılara sıkınıp da ya az kaldı deniyor da hala 2 sene bitmedi filan. Mülahazası bunu da demeden az kaldı. Hangi zamana göre az kaldı? Ne biliyorsunuz yani az kaldı. Bir sene mi, 2 sene mi, 3 sene mi? İnsanlığın iftihar tablosu az kaldığı 18 sene yaşadı. Az kaldı. Allah Celle Celaluhu o kasvet bulutlarının sıyrılacağını söyledi. Az kaldı dedi. Ama 13 sene Mekke'de, 5 senede Medine-i Münevvere'de canlara can, canımız kurban, insanların iftihar tablosu, Hazreti Sahip Zişan tam 18 sene çekti. Geriye ne kalıyor? 5 sene peygamberliğinde. 5 sene düzen kuruldu.
Evet, yürüdü onlar dünyanın dört bir yanına, ellerinde meşalelerle. Tutuştular başkalarının meşalelerinde. O çekti orada 18 sene ama öyle sevaplar kazandı ki, bakın bugün bile siz her hayırlı işinizde onu hayırla yad ediyorsunuz. Ezan okunuyor, yad ediyorsunuz. Namaz kılıyor, salat-ı selamla yad ediyorsunuz.